Aslında şu e, yaşadığımız siyasi atmosfer çok normal bir durum değil. Her ne kadar normal bir seçim yapmış olsak da bu böyle normal bir seçim de değil. E, neyse e, işte halkın iradesi iyi veya kötü bir şekilde yansıdı. E, siyaset kurumları ve siyasetçilere geldiğimizde çok farklı profillerle karşı karşıyayız. Yani siyasetçiler TikTok çekiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Böyle popülizm önde, e, halkın gerçek sorunlarını dile getiremeyen, politik e, yollar arayamayacak nitelikte birikim sahibi insanlar e, siyasetçi olarak karşımızda duruyorlar. Aslında bu süreçlerin aşılması lazım. Siyaset öyle basit bir e, mesele değil. Siyasetçi e, süreçlere hazır olmalıdır. Siyasetçiler birikimli olmalıdır. Siyasetçiler bu ülkenin sosyolojisini anlayabilir nitelikte olmalıdır. Daha önce kirli işlere bulaşmamış olması gerekiyor. Geçmişte e, çeşitli görevler almış ve bu konuda e, haksız kazanç etmiş insanları siyasetçi olarak karşımızda görebiliyoruz. Hem de aklanmış bir şekilde. Kendilerini sanki e, sütten çıkmış yepyeni bir zeminde bulabiliyorlar. Bunlar doğru değil. Siyasetçi olan insanın tüm süreçleri itibariyle tertemiz bir süreçten gelmiş olması lazım. Halkıyla e, buluştuğu noktada e, eleştiremez, eleştirilemez durumda olması gerekiyor. Çünkü siyaset aslında e, yeni bir toplum, yeni bir gelecek inşa etmek üzere olan bir sanattır. Meseleleri çözme sanatıdır. İleriye aktarmadır. Mesela Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında e, bizim ülkemizin çok büyük sorunları var. E, yani yüzyıldır biriken meselelerimiz var. Bu meseleleri aşmamız lazım bizim. Eşitlik ve özgürlük temelinde e, bunları aşmamız lazım. Yeni bir anayasaya ihtiyaç var. Herkesin kendini eşit hissettiği demokratik bir geleceği, e, e, işte e, geleceği, daha doğrusu demokratik bir geleceğin endişesini taşımamalıdır. Yani e, biz daha demokratik bir ülke olmalıyız. Ee, insanlarımız çok rahat düşünebilmelidir. Eşit olmalıdır. İnançlarımız farklı olabilir, uluslarımız farklı olabilir ama biz bir e, birleşik toplumuz. E, burası e, işte Ulusal Kurtuluş Savaşı'na baktığınızda e, ta Anadolu, aslında Selçuklu, Anadolu Selçuklu, e, Osmanlı ve yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti hepsi birer halkların ortak birikimi. E, böyle değerlendirmek lazım. Bu birikimin sonucu tekçilik değildir. Çoğulculuktur, e, özgürlükçülüktür, özgürlükçü anlayıştır, özgürlük temelindeki bir yönetimdir. Yani eşit olmalıyız. E, yurttaşlarımız hukuk fakültesini bitiriyor ama hakim olamıyor, savcı olamıyor. Sözlü bilmem işte mülakattır, şudur budur, saçma sapan engeller ortaya koyuyorlar. E, yani bir parti sadece kaymakamları atamakla e, işte görevlendirilmiş. Öyle şey olur mu?
Ee, siz e, bir parti nasıl bir kaymakam, tüm kaymakamları atar? O zaman biz bu ülkede bir partinin e, işte kaymakamları tarafından yönetilen ülke olacağız. Böyle bir şey olmaz. İyi eğitilmiş, iyi eğitim görmüş, bu ülkenin gerçeğini, sosyolojisini okuyabilen insanları yönetici olarak atayacaksınız. Siz e, işte girip de Sivas'ın Divriği ilçesine bir partinin atadığı kaymakamı atayamazsınız. Olur verdiği bir insanı. Cizre'ye de öyle yapıyorsunuz. Siz Yozgat Sorgun'a atayabilirsiniz bunu. Oradaki doku, ben Sorgunlu şeyleri saygı duyuyorum. Halkımızın siyasi tercihlerine bulunduğu noktaya saygı duyuyorum. Onlar kabullenebilir çünkü birikimleri, politik birikimler belki onu kabullenebilir ama Sivas'ın Divriği, işte Dersim'in diyelim ki Pertek ilçesine veya Mazgirt ilçesine bir partinin olur verdiği bir kaymakamı atayamazsınız, atamamanız lazım. Yani bırakın aslında e, rejim meselesi tartışılıyor. Kaymakamını aslında İskilip'in kaymakamını İskilipli seçmeli. İşte e, Sivas'ın Divriği ilçesinin kaymakamını Divriler, valisinin de Sivaslılar seçmeli, Dersimler seçmeli, Yozgatlılar seçmeli. Artık demokratikleşmeliyiz. Yani bakın Cumhuriyet gibi önemli birikimi, önemli değerler topluluğunu, çok önemli bir e, rejimi biz sıkıntıya sokmamalıyız. İnsanların talebini görmezden gelemeyiz. Siyaset kurumları, siyasetçiler bu konuda yetkin olmak zorunda. Politik öngörüler olmak zorunda. Sizin politik öngörünüz yoksa ülkenin geleceğine ilişkin proje üretemiyorsanız siz siyaset yapmayacaksınız. Yani ondan sonra da kasetler masa. Bunlar iğrenç şeyler. Ee, insanın ben üretkenliğine bakarım. Elbette ki toplumsal ahlak değerleri dışına çıkan insanlar da siyaset yapmamalı. Bana göre tercihlerini kastetmiyorum burada. Toplumsal ahlak kuralları dışına çıkan, insani değerler dışına çıkan insanlar da siyaset yapmasın. Ben çok e, Türkiye'de o kadar çok örnek var ki bir belediye başkanlığı yapıyor adam bir dönem, ondan sonra üç dört dönem sonra yani e, milyar dolarlarla ifade edilen servet birikimine sahipler. Ben öyle siyasetçiler biliyorum ki on tane benzinliği var adamın. Lise mezunu bir adammış. İşte gidiyor bir yerde belediye başkanlığı mı yapıyor, ne yapıyor veya siyaset mi yapıyor tam da bilmiyorum. Ondan sonra servet birikimi karşımıza çıkıyor. Kimin bu servet? Halkımızın serveti. Halkımızın omuzundan, yükünden elde, terinden elde edilen değerler bunlar. Ortak değerlerimizin, yani adaletli bir sistem bu ülkede çok şeyi çözecektir. Adaletli olmamız lazım. Bakın ben size bir şey bir e, tarihten e, e, bir şey aktarayım.
Sultan Tuğrul e, biliyorsunuz e, Kürt yaşam coğrafyasında Selçuklu Devleti kurulmuştur. İran Kürt coğrafyasında. E, böyle şey orta gezerlerken e, Baba Tahir Üryan diye e, bir Kürt aydını var. Tasavvuf ehli, batini bir e, insan. E, Sultan Tuğrul'a deniyor ki işte burada üç tane şeyh var, onları ziyaret edelim. Bir çeşmenin başına bakıyorlar ki üstü başı yırtık insanlar, üç insan, orada ıbrıkları var. E, işte e, namaza duracaklar herhalde. E, Sultan Tuğrul diyor, selam veriyor. Baba Tahir Üryan Tuğrul Bey'i görür görmez diyor ki adaletli ol Türk. Adalet her şeyi çözer diyor. Diyor ki bir hata mı ettik şeyhim falan? Yok diyor, adaletli olacaksın. Aynısını Fatih Sultan Mehmet'e işte e, Otman Baba yapıyor. Hatırlıyorsunuz tarihte Otman Baba'yı. Yani şunu söylemek istiyorum. Bizim tarihsel birikimimiz, değerlerimiz, çok yüksek değerlerimiz var. Halkımız hep uyarmış bunları. Baba Tahir Üryan kendisi için uyarmamış ki, halkın için uyarmış. Adaletli oldu, herkese eşit dağıt. Orada da ağır bir toprak sistemi kuruluyor. Toprak ağalığı sistemi falan orada kuruluyor. Baba Tahir şey Otman Baba da İstanbul'daki uyumsuzluğu görüyor. Servet dağılımındaki paylaşımdaki uyumsuzluğu görüyor ve isyan ediyor. Hem de padişaha isyan ediyor. E şimdi toplumsal muhalefet de Türkiye'de maalesef bastırılmış durumda. on iki Eylül'de üzerinde toplumsal muhalefetin üzerinden bir boldozer geçti. Şimdi de farklı değil. Enes Bey, şimdi siz bir ifade edin, bir düşüncenizi ortaya koyun. Hemen hakkınızda bir soruşturma açılır. Doğru dürüst soruşturma, hemen tutukluluk kararı çıkar. Bu olacak iş mi yani?